Tamam, tamam. Hadi.
Doydum artık.
Aa, ama olmaz.
Doydum.
İyi, tamam. Suyunu ve ilacını. Hı. Hı. Biraz daha şey...
Ben hep böyle vurulsam mı acaba?
Allah korusun ya, o ne demek öyle?
Başka türlü buluşamayacağız.
Yapma ama böyle üzüyorsun beni. Sen bir iyileş. Ondan sonra her şey yoluna girecek.
Hı.
Hı?
Söz mü?
Söz.
Söz.
Söz. Mısır patlatayım ben. Mısır patlatayım.
Mısır.
Evet. Hı-hı. Mısır patlatayım. Film mısırsız olmaz. Sen bir film aç. Ben geliyorum şimdi.
Hı.
Ha? Ben bunu götüreyim.
Yanında olayım. Nereye gidersen ben de geleyim. Hangi yolu çıkarsan yoldaşın olayım. Bana deli bal diyorsun ya. Arada bir seni sarhoş edeyim. Başını döndürebileyim. Hayatını, yolunu güzelleştir. Bir gün bir hocam hayatın ne kadarını göze alırsan o kadarını yaşarsın demişti. Aşk için de geçerli. Biliyorum. Ben bu aşkın bütününü göze alıyorum. Senin bütün ömrüne talibim.
Tamam Ömer, bunu kullanalım.
Peki hocam, uygundur.
Ne oldu? Ne oldu öyle? Ne oldu? Ha?
Bir dakika, bir dakika. Tamam. Tamam yok bir şey, yok bir şey.
Ne?
Bir şey yok.
Ha. Barış. Ne oldu? Ne oldu Barış?
Sen burada bekle, bir yere kaybolma. Dur! Kaçma!
Barış! İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Koştum ya, nefes nefese kaldım da kaçtı şerefsiz.
Kolun? Ha?
Ya bir şey yok kolumda ya.
Ya bunlar nasıl insanlar ya? Evde ışıklar yanıyor, biz varız, ev boş değil, belli değil mi? Bu ne cesaret? Ben şimdi
Sen kimi arıyorsun?
155'i arıyorum.
Yok arama, karakola gidelim.
Aa, neden?
Ya
Ya şimdi gelirler, boş ver.
bugün gün içinde bir şeyler daha oldu da. O yüzden gidelim, şikayetçi olalım daha iyi.
Ne oldu? Bir dakika, bir dakika. Daha önce böyle bir şey mi oldu? Sen niye bana söylemedin bunu?
Tamam gel, ben sana yolda anlatacağım, gel.
Ne oldu ya? Şimdi kaza değil miydi senin sette vurulman?
Bilmiyorum, olabilir de. Yani arkasından bu fren olayı oldu. Bir de üstüne bugün yaşadıklarımız olunca hepsi bağlantılı olabilir yani.
Böyle bir şey kim yapabilir ya? Neden, neden?
Bilmiyorum.
Sen bunu Feris Hanım'a söyledin mi?
Hayır, söylemedim.
Barış neden?
Çünkü çok korumacı davranır şimdi o.
Bu tam da öyle bir durum zaten Barış. Bence sen hemen ara. Sonradan duymasın şimdi, tamam mı? Bak başkasından da duymasın. Direkt senden duysun.
Yok yok, biz bir gidelim de sonra ben ararım onu.
Sen aramazsan ben arayacağım.
Ya uf, tamam arıyorum.
Arıyorum bak. Ara.
Feris, müsait misin?
Evet müsaitim canım, ne oldu?
Sana bir şey söyleyeceğim ama endişelenme.
Endişelendim. Ne oldu?
Biz Dicle ile karakola gidiyoruz.
Ne? Karakolda ne işiniz var sizin?
Feris, ben sana anlatmadım ama benim arabanın frenlerinde bir sıkıntı oldu. Hidrolik borusunu kesmişler. Bugün de evin etrafında birileri dolaşıyordu. O yüzden biz şimdi karakola gidiyoruz.
Ha, ne zaman oldu bütün bunlar? Niye benim haberim yok? Dicle niye seninle ayrıca?
Seni aradım, açmadın telefonunu Feris. Ben de Dicle'yi aradım, sağ olsun hemen geldi.
Bana ulaşamadın mı? Nasıl bana ulaşamadın? Benim telefonum açık ya. Cevapsızlarda da görmedim aramanı.
Bilmiyorum ya Feris. Demek ki düşmedi telefonuna cevapsız.
Neyse, hangi karakola gidiyorsunuz siz? Çabuk mesaj atın bana.
Tamam.
İnanmadı biliyorsun değil mi? Ulaşamadım demene inanmadı.
Bence gayet de inandı.
Ya inanmadıysa? Ya bana sorarsa şimdi kızarsa?
Öyle bir şey olmayacak Dicle'cim. Rahat olur musun? Görürsün.
Göreceğiz.
Keşke baştan haberim olsaydı.
Size söylemesi için ben ısrar ettim aslında Feris Hanım. Yoksa söylemeyecekti. Abisini bile aramasını ben söyledim. Zorla arattım.
Niye yapıyor böyle bu çocuk? Hiç anlamıyorum ki.
Kimseyi endişelendirmek istemiyor çünkü.
Ama bu durum...
Haklısınız. Biliyorum haklısınız. Bence de çok endişe verici bir durum. Aynısını söyledim Barış'a yolda.
Neyse. En azından bana ulaşamayınca seni aramayı akıl etmiş yani. Bu da bir şey. İyi ki zorladım beni araması için. Yoksa biliyorum yani. Kendi başına çözmeye çalışacaktı bu işi.
Teşekkür ederim.
Ne oldu?
Anlattım her şeyi, şikayetçi oldum. Mobese kayıtlarına bakacaklar. Eğer bir şey çıkarsa haber verecekler.
Hadi.
Gidebiliriz.
Barış. Ne oldu?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok.
Hay hay hala iyiyim diyor ya.
Ya ben dedim ama sana değil mi? Yani bunun altından başka bir şey çıkacak dedim.
Ya daha ortada bir şey yok. Dur bakalım, adam kaçtı zaten, yüzünde göremedim ki.
Yok, sana acilen koruma tutmamız lazım.
Hayır Feris. Yanında korumasıyla dolaşan oyunculardan olmayacağım.
Bence Feris Hanım haklı. Senin böyle bir durumda yalnız gezmen doğru değil Barış.
Kesinlikle katılıyorum ben de.
Hayır, istemiyorum.
Barış'cığım sen şu an itiraz edebileceğin bir noktada değilsin. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ya manyağın teki kapına kadar geldi. Arabanın frenleriyle oynadı. Vurulma olayını daha tam olarak bilmiyoruz. Belki o da onun işiydi. Belki gerçekten kaza değildi. <laughs> Yani biz şu an seni tehlikeye atamayız. Korumamız gerek. Anladın mı?
Hayır Feris. Israr etme lütfen. İstemiyorum ya. Yarın sette bir izbandutla dolaşmayacağım. Kusura bakmayın.
Senin yarın setin yok ki, izinlisin.
Dizi değil. Bağımsız film.
Bu halde.
Hı?
Kolun acıyor, kolunu hareket ettiremiyorsun. Ağrın var. Haksız mıyım Feris Hanım? Kolu kötü.
Barış'cığım, gerçekten kendini iyi hissetmiyorsan biz birkaç gün izin alabiliriz. Yani <laughs> çok geçerli bir sebebimiz var.
Ben gayet iyiyim Feris. Kötü olursam söylerim. Söylerim. Vallahi bak.
Hı hı. İyi, peki. Yani neticede abin de yanında, yalnız değilsin.
Ya siz hiç merak etmeyin, ben gözümü ayırmam zaten Barış'tan.
Sakın ha, kesinlikle kardeşini dinleme. Dicle, hadi biz de gidelim. Ben seni evine bırakayım, çok geç oldu.
Tamam Feris Hanım. Teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Görüşürüz.
Ha, bana bak. En ufak bir sorun olduğunda beni arıyorsun Barış. Tamam mı?
Tamam. Ararım.
Ne kadar ciddi olduğumu görebiliyor musun?
Görebiliyorum.
Hı hı. Hadi Dicle.
Hadi biz de gidelim.
Hadi. Anahtar.
Anahtar? Ha, bende.
Anahtar.
Ay şu hale bak ya, ne arıyor ne bir şey anlatıyor. Ya. Her şeyi kendi başına çözmeye çalışıyor bu çocuk ya.
Ben biliyordum ama sizin kızacağınızı. O yüzden aramasını istedim size.
Hayır, başına böyle bir şey mi geliyor? Arayacaksın. Ha, arabanın frenleriyle mi oynuyorlar? Arayacaksın Feris'i. Ha, bazen o kadar sinirleniyorum ki. Neyse artık herhalde anlamıştır beni araması gerektiğini.
Bence de anladı. Zaten o aramazsa ben arayacağım sizi.
Biz de hiç konuşamadık. Nasıl aranız?
Barış'la mı?
Kıraç'la. Kıraç'la diyorum Dicle, nasıl aranız?
Ha, pardon Feris Hanım, ben bir an şey yapamadım. Sorun yok şimdilik. Tabii kendi sorunları var. Yani pek fazla konuşamadık ama sanırım boşanacaklar. Maydan'ın boşanmak istiyormuş.
Dava açmış mı?
Bilmiyorum onu.
Beren de çok kötü etkilendi bu durumdan. Zaten önceki davranışlarını biliyorduk yani. Pek tutarlı değildi. Şimdi daha da boşladı her şeyi.
Yalnız kalmak istiyorum deyip gitti bir de biliyorsunuz.
Ay biliyorum, biliyorum. Kimseye haber vermeden ortadan kaybolmak nedir yahu? Hem de akan bir işi varken.
Döndükten sonra onlar Celal Bey'le konuştular. Sanırım pek işe yaramamış. Bir de haber çıktı. Dizden ayrıldı diye kocaman başlıkla. Gördünüz mü bilmiyorum.
Gördüm, gördüm. Keşke olayları buraya kadar getirmeseydi.
Acaba Serkan Bey konuşsa çözebilirler mi bunu?
Hata Beren'de. Yani baştan söyleseydi, anlatsaydı durumunu çok başka türlü olabilirdi yani.
Çok geç kaldılar değil mi?
Yani başta söyleseydi oturup Celal Bey'le konuşulurdu. Belki bir bölüm dinlendirilirdi. Ama şimdi set bekliyor. Beren ortada yok, işler aksıyor. Ya bu bölümün yayınlanmama ihtimali bile var. Yani sanmıyorum Serkan'ın bir şey halledebileceğini. Neyse Dicle bak, yarın ben seni erkenden alayım. Ajansa gitmeden evvel beraber sete geçeriz.
Hı hı.
Ben Şerif Erol'la ilgilenirim, sen de Barış'ın yanında durursun, tamam mı?
Tamam Feris Hanım, nasıl isterseniz.
Eyvallah ya.
Ne oluyor ya sabah sabah?
Of. Kardeşim kamera taktırıyoruz. Ustalar sağ olsunlar ikiletmeden geldiler. Başladılar çalışmaya da.
Sen ne ara düşündün de bunu ustaları ayarladın ya?
Ustam çay içeriz değil mi?
İçeriz abi.
Ya dün gece bir arkadaşla konuştuk işte oğlum. Söyledim acil dedim hallettik. Bütün gece gelen giden de olmadı. Rahat ol yani.
Sen gece uyumadın mı?
Yok. Vallahi bütün gece uyku girmedi gözüme ya. Ama şu kameraları taktıralım. O zaman rahat edeceğiz. Sen ne zaman çıkacaksın?
Çıkarım birazdan.
İyi. Ben de seninle birlikte geleyim. Serkan Bey'den izin de isterim.
Yok ya ne gerek var? Çocuk muyum ben? Kendim giderim.
Ya ne alakası var oğlum çocuklukta? Hem buradaki iş bitti zaten. Ben bırakacağım seni.
Abi ne yapacaksın? Bütün gün yanımda sette mi dolaşacaksın Allah aşkına ya?
Ya bulurum ben yapacak bir şey. Arabada falan takılırım. Yalnız bırakmam ben seni bugün.
Abi ya.
Oğlum ısrar etme lan. Geleceğim işte. Korumaya hayır dedim. Bari ben seninle birlikte geleyim ya.
İyi tamam. Serkan arıza çıkar mısın?
İzin aldım bile.
Günaydın. Her şey yolunda mı? Günaydın. Her şey yolunda mı?
Günaydın canım. Yolunda her şey merak etme. Abim birilerini bulmuş. Kapıya kamera taktırıyoruz. Çok mu merak ettin?
Feris Hanım'ın da çok selamı var. Korktun değil mi? Merak etme Feris Hanım yanında değil. Şaka yaptım sadece. Neyse ben şimdi sete geldim. Seni bekliyorum. Gelince görüşürüz.
Bak ya.
Feris gelmiyor mu?
Ferit sette. Şerif Bey'le Barış'ın setine gitti. Dicle de onunla beraber.
Ha doğru, onların bağımsız bir filmi vardı. Ben bugün Celal Bey'le görüşeceğim. Beren için. Kıraç görüşmüştü aslında ama Celal Bey geri adım atmıyor.
Beren'e dava açmadığına dua etmemiz lazım. Daha kötüsü olabilirdi.
Doğru söylüyorsun ama ben yine de elimden geleni yapacağım. Evet, bugün neler yapacağız? Şöyle kısa kısa bir üstünden geçelim size.
Ben Hakan'ın filminin yeni sponsoruyla görüşeceğim. Biliyorsunuz Ayça sponsorluktan çekilmişti. Şimdi yeni bir teklif var. Bakalım değerlendirilmeye değer mi? Ona bakacağız.
Buralardayım ben de, ofiste işlerim var. Perihan Hanım'la görüşeceğim bir de. Mehmet Er Yılmaz'la buluşmuşlar, detayları öğreneceğim.
Güzel. Başka?
Feride,
Canım,
sen ne yapacaksın bugün?
biz Miro'yla buralardayız. Her zamanki gibi.
Peki. O zaman tamamdır, toplantı bitmiştir. Herkese teşekkürler.
Teşekkürler. Gel bakalım Miro.
Feride, biraz konuşalım mı?
Tabii. Ne konuşacağız?
Ne yapmayı düşünüyorsun? Yani yeni oyuncular alacak mısın? Gelecekte nasıl bir plan yapıyorsun? Biraz konuşmak istedim seninle.
Yani yeni bir oyuncu almayı düşünmüyorum açıkçası. Benim 15 tane oyuncum var biliyorsun.
Ama hiçbiri çalışmıyor.
Öyle deme. Yani son zamanlarda sıkça konuk oyuncu oldular.
Evet ama yeterli değil. İstersen şöyle yapalım. Senin için güzel bir plan yapalım. Ne dersin? Böyle anlaşabileceğin oyuncuları seçelim. Ya da ne bileyim yani tecrübelerini böyle genç oyunculara aktarmak istemez misin?
Serkan'cığım ne olur beni bağışla. Biz daha önce de konuştuk bu konuyu. Gençler beni yoruyor.
Peki aklında başka bir şey var mı?
Ne gibi?
Emeklilik gibi.
Yok. Yani ben öyle bir şey hiç düşünmüyorum. Neden böyle bir şey dedin?
Merak ettim. Tamam, görüşürüz sonra.
Tamam.
Buraya da mı yürüyerek geldiniz Şerif Bey?
Tabii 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 en güzeli. Araç gönderelim dediler ama ben istemedim. Araba kullanmayı hiç sevmiyorum artık İstanbul trafiğinde. Yürümek gibisi yok.
Adı Şermin'di. Bir gün dans ettik. Yıllar sonra karşılaştık. Beni unutursam.
Ya Barış ne oldu, iyi misin?
Ha, iyiyim, iyiyim. Ama sizi rahatsız ettiysem arkada çalışabilirim ben.
Yok yok yok, olur mu öyle şey? Estağfurullah. Sen niye gerginsin öyle?
O kadar belli oluyor mu gerçekten?
Ben seni izliyorum ve çok beğeniyorum.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim. Bunu sizden duymak çok değerli benim için. Estağfurullah.
Ben hemen geliyorum Şerif Bey.
Selam.
Ah selam.
Şerif Bey, merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, gayet iyiyim. Teşekkür ederim.
Bir şeye ihtiyacınız var mı diye sormaya geldim ben. Feris Hanım özellikle tembihledi. Varsa hemen yapabilirim.
Yok, her şey çok yolunda, sağ ol.
Peki. Barış Bey, sizin bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok, gayet iyiyim. Çok sağ ol.
Peki, tamam. O zaman ben aşağıdayım. Birazdan görüşürüz.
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 Tamam, çok tarama ama.
Kim bu kız?
Dicle, Feris'in asistanı ama menajer oldu şimdi. Yine de birlikte çalışıyorlar.
O kadar mı?
Evet.
Peki. O zaman hadi son kez geçelim sahnemize.
<laughs> Çok iyi olur.
Söyle bakalım, seni bu kadar üzen şey nedir?
Yıllar sonra karşılaştık. Beni unutur sanmıştım. Unutmamış. O kadar güzeldi ki. Eskisinden de güzel. Ya burada bir kelime var, hep onu unutuyorum ya.